İyi akşam, bir cumartesi akşamı daha eski defterlere hoş geldiniz. Bu akşam yine Sabancı Üniversitesi'nden Hakan Erdem.
İyi akşamlar.
Ben Deniz Sabancı Üniversitesi'nden Cemil Koçak. Üçüncü ismisini de söyleyecektim alışık olduğumuz gibi. Fakat Mehmet Hoca'ya bu hafta izin verdik. O da bizi nöbetçi tarihçiler olarak programda bıraktı. Biz de bunun üzerine bu hafta çok önemli ve değerli bir konuk davet ettik. Marmara Üniversitesi'nden doçent doktor Ahmet, hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Ahmet Demirel'i davet ettik. Niye Ahmet Demirel'i davet ettiniz diye soracak olursanız, bu akşamki konuğumuz çünkü Milli Mücadele döneminin birinci meclisi konusunda uzman isimlerden bir tanesi. Ayrıca Cumhuriyet tarihi konusunda da önemli eserler verdi. Çünkü konumuz Kazım Karabekir'in ölüm yıl dönümü vesilesiyle Kazım Karabekir üzerine yoğunlaşmaya çalışacağız. Eğer arzu ederseniz önce Ahmet'in bu konudaki eserleriyle başlayalım. Birçoğunuz belki hatırlayacaktınız. Birinci Mecliste Muhalefet, ikinci grup eseri Ahmet Demirel'in doktora teziydi. Çok sayıda basıldı. Bugün de yine piyasada satılıyor ve dönemin önemli araştırmalarından bir tanesi. Yine aynı konuda Ali Şükrü Bey'in Tan Gazetesi, ikinci grubun önemli isimlerinden ve muhalif isimlerinden ve tabii dönemin Tan Gazetesi de yine aynı şekilde. Dolayısıyla bu dönemin Tan Gazetesi'ni ve Ali Şükrü Bey'i öğrenmek isteyenler açısından çok önemli bir eser. Hiç durmadan devam edeyim Ahmet.
<laughs> Tamam.
Bir üçüncü bir eser daha. Bu son zamanlarda yayınlandı. Birinci Meclis'in milletvekilleri, Milli Mücadele döneminde seçimler. Yine Ahmet Demirel'in Birinci Meclis hakkındaki araştırmalarından bir tanesi. Fakat Ahmet'in yaptıkları sadece bununla yetinilecek çalışmalar değil. Gerçi bugün Kazım Karabekir'in anılarından ve günlüklerinden çok sık ve yoğun olarak söz edeceğiz. Ama başka günlükler ve hatıralar da var. İsterseniz Ahmet'in hazırladığı bu günlüklerden bahsedeyim. Birçoklarınızın bu devasa birkaç tuğla ağırlığındaki eser İsmet İnönü'nün günlükleri. Defterler 1919'dan 1973 yılına kadar Ahmet Demirel'in editörlüğünde hazırlandı ve Yapı Kredi Yayınları tarafından yayınlandı. Ve nihayet Önemli Cumhuriyet Halk Partili politikacılardan ve eski başbakanlardan bir suikast sonucu aramızdan ayrılan Nihat Erim'in günlükleri ta 1925'ten 1979'a kadar yine aynı şekilde Ahmet Demirel tarafından Yapı Kredi Yayınlarından basılarak yayına hazırlandı. Kazım Karabekir dediğimiz zaman izleyicilerimizin aklına öncelikle herhalde Kazım Karabekir'in niye uzun dönem boyunca, uzun yıllar boyunca adının pek anılmadığını, erken Cumhuriyet döneminde de adının muhalif isimler arasında sayıldığı sorusuyla başlamak belki yerinde olur. Mesela geçen gün Kazım Karabekir Vakfı'nın ölümünün 64. Yıl dönümünde Kazım Karabekir Sempozyumu vardı. Biz Hakan'la bu sempozyumun konuşmacıları olarak katıldık. İzleyicilerimize de göstermek isterim. Kazım Karabekir Vakfı aynı zamanda Kazım Karabekir Paşa'nın Erenköy'deki eski köşkünü müze haline getirdi. Merak edenler İstanbul'da Bağdat Caddesi'nin biraz arkasında bulunan bu köşkü ziyaret edebilirler. Ziyaretçilere açık. Uzun zaman Kazım Karabekir'in adı pek duyulmadı. Biz aslında bugün çok daha yoğun bir şekilde konuşma ihtiyacını hissediyoruz. Niye böyle oldu Ahmet?
Şimdi önemli herhalde noktalardan birisi bir muhalif partinin lideri olmuş olması. Yani esas sorun belki oradan kaynaklanıyor ama belki onun ötesinde başka bir sorun daha var. Kurtuluş Savaşı'nda Şark Cephesi'nin komutanı, yani Doğu Fatih olarak bilinen, Şark Fatih olan bilinen bir tarafı var. Bizim milli mücadele tarihimizin